Benim kardeşim harbiden manyak. Ulan sen kafayı mı yedin? Kırmızı kodlu maç istemek ne demek? Sen kendini kafeste beni de tek nefesle öldüreceksin mi ya?
Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun? Bu maçların bahis oranı daha yüksek bilmiyor musun?
Lan bahis oranı yüksek de ölüm oranı da yüksek. Onu ne yapacağız?
Çok mükemmel bir hayatımız var ya, biz bu hayatı yaşıyoruz ya Kado zaten. O yüzden risk teşkil ediyor.
Ben bu bakışı biliyorum. Ben bu bakışı biliyorum. Senin kafandan ne geçiyor? Hangi tilkiler dolaşıyor lan senin kafanda?
Ne uzatıyorsun oğlum? Adam kabul etmedi ki zaten. Normal maç ayarlayacak işte. Bitti bu kadar.
Ulan bir de kabul etseydi. Kabul etseydi külliyen yanmıştık.
Ben gidiyorum Kado.
Hiçbir yere gidemezsin. Ben de seninle geleceğim bundan sonra. Nefes aldığın her yerde ben de senin yanında olacağım.
İşim var Kado.
Ne işi lan? He? Ne işi?
Nişanlımla buluşacağım Kado. Mümkün mü? Bak eğer içine sinmiyorsa gitmemem gerekiyorsa gitmem ha. Hiç sıkıntı yaratmam. Ben Kado'yu kırmam. Bak söyle.
Ya tamam ya. Ya tamam. Makara yapma. Bana bak. Yengenin yanından çıkar çıkmaz beni arayacaksın.
Arayacağım.
Zafer.
Arayacağım.
Zafer.
Arayacağım oğlum. Arayacağım. Yengenin yanından çıkacağım. Hemen seni arayacağım.
Fırat ne yaptın sen şimdi böyle?
Maç ayarladık işte.
Bu maç ayarlamak değil. Bu resmen koşulsuz şartsız adamların kucağına attın kendini.
Ya şartlar falan umurumda değil. Bu adamla maç yapayım yeter.
Yaman amca haklı biliyor musun? Gerçekten inadın inat. Ya bir şey isteyince gözün kör oluyor. Bana bıraksaydın çok ciddi para kazanabilirdik.
Para pul falan umurumda değil. Benim derdim başka. Ben Steigher'le ringe çıkayım yeter bana.
Ya Fırat, tamam doktor iyi haberler verdi. Ama ya bir darbe alırsan? Kerem'den daha kötü bir noktaya girebilirsin.
Darbe falan almayacağım ben. Steigher'in bana vurmaya zamanı bile olmayacak.